Evet, programı açıyorsunuz. Tamam mı? Program burada görüyorsunuz. Ne yapıyoruz? Baştan tezgahı referansa gönderiyorsunuz. Tamam. Burada iş parçasından stok ölçüsü veya bağlama aparatlarından pabuç, altlık, mengene seçiyorsunuz. Şuradan yukarı aşağı size kalmış. Tamam mı? Tamam dedik. İş parçası stok ölçüsünü şuralara giriyorsunuz. Tamam. Stoğu yenile derseniz buradan da işte neyse seçmek istediğiniz seçebiliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tamam. Daha sonra şurada şöyle yapalım. M D I'yi alırsınız. Tamam mı? Program M D I M sıfır üç S bin beş yüz yok, insert dersiniz. Start verirsiniz. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra şuna gelirsiniz. Kateri hızlı pozisyonuna seçersiniz. Tamam mı? Tamam dedik. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Offset'e girerseniz burada work'leri X sıfır measure, Y sıfır measure, Z sıfır measure'a girdiniz. Değil mi? Artık bizim işimiz bitti mi? Bitti. Z'i, Y'yi, X'i varsa dördüncü ekseni gönderirseniz referansa gönderdik. Edit'e geçiyorsunuz. Edit, program, dir, program numarası O elli beş elli beş diye bir program numarası açtım. Sonra buradan dosya aç dediğiniz zaman evet diyorsunuz. Tamam dersiniz. Şuradan da bütün dosyaları, tüm dosyalar dersiniz. Sonrasında elli beş elli beşti değil mi? Yok, elli beşti. Aç dersiniz. Açtı. Ne yapıyorsunuz? Auto'yu alıyorsunuz. Başka bir ayar yapmam gerekiyor mu? Bakarsınız. Single block istiyorsanız tek tek ona ayar yaparsınız artık. Start'a verirsiniz. Tezgah artık ne yapıyor? Kenardan sizin profilinizi çiziyor. Bu çizgi takip etme. Boşluk boşaltmak istiyorsunuz yanları, ona göre programınıza müdahale etmeniz gerekir. Tamam mı? Sınavda da bu şekilde olacak. Haberiniz olsun gençler.